Murat buranın olmazsa olmazı ama o olmazsa program yürümüyor. O bir şeyler ortaya atmazsa.
Kanka sadece Can'ı izlemiştin sen ya.
Ha?
Sen sadece Can'ı izlemedin mi?
Can'a birileri elma yedirmişti.
Benim de mi editlerimi gördün?
Yok yok. Can'a birileri elma yedirmişti. Onun editini gördüm de bir güldüm yani.
Aha.
Onu anlatıyorum sana.
Yok, anladım. Şimdi dedin ya Murat olmazsa olmaz dedin ya.
Ya belki Can'a elma...
Demek ki benim de kesimlerime gelmişsin o zaman.
Senin de var kesimlerin, o peruk meruk taktın şeyler.
Ha. Dikkat et sana da gelmesin kesimlerim.
O mu katmış?
Ha?
Saygısızlık yapma Murat.
Yok saygısızlık
Nasıl?
Murat gel aşkım.
yapma. Peruk diyor ya.
Anlamadım.
Oraya.
Peruk meruk diyorsun ya, o kesitlerim geldi
Ha, şu an ne bu yaptı?
E tamam sen...
diyor.
Yok yok, şu an ne bu yaptı?
Aha.
Hayır hayır ya bir dakika anlamadım.
Yok. Tamam. Diyorsun ya hani ben sadece Can'ı vesaire falan izledim.
Evet. Tamam.
O kesitlere vesaire falan geldim diye.
Tamam.
Hani konu burada kapanmıştı ya. Normalde izlememiştin ya.
Editleri seyrediyoruz.
Sonrasında ben ayağa kalktığımda dedin ya ben Murat bu evde olmazsa olmaz dedim.
Tabii sen buranın eğlencesisin işte ya, sıkıntı değil.
Ha. Seni var ya bir eğlendiririm görürsün burada ya.
Öyle mi?
Ha.
Ya yani konu nereden nereye
Seni var ya burada bir
Öyle mi?
geliyor?
Tamam tamam el çıkar.
eğlendiririm. Ne yapacaksın lan? Ayağa kalkıyorsun.
Ay aşkım.
Sen bana ne anlatıyorsun?
Ne olacak? Ne olacak? Ne diyor? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Sen bana ne anlatıyorsun? Sen bana ne anlatıyorsun?
Kardeş yapma yapma, boş ver boş ver.
Ha?
İlk günü yapma, kırma kendini.
Yok yok, bir dakika bir dakika.
Boş ver boş ver boş ver.